O ha liman burası. Hı, tamam buraya yapıvermiş ya. Dur şu hemen almadı şu Jotun afeti neymiş lan böyle? Leo bu silahın zehirli ısırığına karşı koyamaz mı? Oha zehirlemesi var kırk.
Beyler gelin gelin be. İkiniz de gelin. Alo.
Kimin afıl mı? Heh söyle e,
Alo. İkiniz de gelin.
Evet, nereye gidelim? Ha,
Buraya. İbo sen de gel. Aa orada şey var bak. Buradan alın açın.
şu en baştakinde.
ne var?
Şu şu şunda şunda.
Yay yay.
Şunda bir de bak şunda.
Tamam.
İbo niye tek tek açıyorsun? Şunu da amına kodum.
O yok lan orada demirlere de bakıyorum da.
elli, elli kere zıpladım.
Eh tamam tuzak. Bakayım şundan az daha bakacağım ben.
Himmit Afıl ne la? Bir çekiç olmayabilir ama bizzat Thor da bu silahı beğenirdi.
Yirmi dafıl bilmiyorum valla. Oha yıldırım asası. Kabuk göğüs zırhı. Kabuktan çok lazım. otuz iki şey diyor zırh.
Jotun afeti. Kadim devler bile bu silahın zehirli ısırığını karşı koyamaz.
Kanka çok az çok az vuruyor.
Jotun afetinin zehri kırkmış ama. Ha. Güzel. Ben bir tane kalkan yapacağım be. Ama ne istiyor?
Jotun afeti gibi şey de var.
Oo. Siske, oha siske ezgin ne lan? Sönük pırıl sisi yarıp geçiyor mu? Oha çok güzel ha. Kesme yetmiş beşe kırk buz hasarı veriyor. Tamam siske ezgini kılıcı yapılır. Kabuk miğfere bakalım.
Kabuk oka bak. Kabuk oka bak.
Kabuk ok. Abi bir dakika dur, omurga çatlatan mı? Ananı sikeyim. Üf, çok iyi lan.
Aynen çok iyi vuruyor bu arada.
Ruh abi elimizdekinden daha güçlü bu arada. Ve kullanmak yorucu iştir ama buna değer. Delme yetmiş ikiye beş.
Ya şöyle düşün. Dragon dışı, Dragon dışı yayın dördüncü seviyesinin delmesi elli altı.
elli altı. Var ya üf. Arbaletin delmesi iki yüz ama arbalet mi yapsam bunu mu yapsam ya?
Arbalet nerede?
Arbalet şey omurga çatlatının direkt tam altında.
Ben de açık değil. Neyle yapıyor?
sekiz demir, dört tane kök, on tane de odun.
Dur bakalım. dört ha, Abomination'dan çıkan ağaç kökü.
Ha köküm yok bu sana.
Arabayla değil mi sizce?
Vallahi arbalet iyi de yavaş diyor. Kabuk ok da ne güzel lan. yetmiş iki <laughs> aman okudum bu ne? Her şey ok istiyor. Oktan çok çok lazım o zaman. Arıtılmış eğitir. Bize rafineri de lazım. Rafineri için ne gerekiyor? Onun için de ruh bilmem nesi.
Yaptık rafineri de.
İşte.
Hmm, kabuk küçük kalkan, kabuk kalkan. Sağlamlık iki yüze doksan altı. Ee, biri çift elli kalkan, diğeri tek elli. Ben küçük kalkanı alırım yine. Sağlam olup ağır olmadığı için küçük ve çevik bir kalkan için kusursuzdur.
Çok iyi ya.
Bayağı güzel lan. Arıtılmış eğitir çok lazım bize.
Ya bu işte şeyle yapılıyor.
İşte ilk işim yay yapmak olacak.
Yapalım mı bunu?
İlk işim yay.
Bizim ilk işimiz aslında o eğitim yapmaktı.
Ha, tabii rafineriye.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Yani
Dur bakalım.
rafineriye bol bol şey taşıyacağız işte.
Oğlum hiçbiriniz de fark etmiyoruz ha.
Bu malzemeler burada niye bu kadar fazla, değil mi?
Dur bakayım. Ne lan? Buna ne istiyormuş? sekiz, on, dört.
Beyler dikkatli bir şeye bakarsanız görürsünüz de. Siktir et.
Ne yaptım ya?
Bir dakika bakacağım birazdan dur.
Geçti. Kabuk sekiz odun iki tüy.
Bakayım.
Nereye bakmamız lazım tam olarak?
Vallahi şeye bak, arbalet yapacağım da demir var mı diye bakıyorum, yok. Gerçi o nokta lazım ya. O bizim Kamil yapmış bile amına koyayım.
Görüyor musun beyler?
Şurada boyu kadar arbalet.
Ha,
Bir elimde tutayım mı çok merak ettim.
Siktir lan. Ha, arabayla yükleniyordu.
Ondan oy ne güzel lan. Bir atsana bakayım, yükleme süresine bakacağım.
Yeah. Yeah. Yeah.
<laughs> Sana diyorum lan.
Atmazsın amına kodumun, geri atmayacağını biliyorum çünkü.
Açarım açarım, bana omurga kıran alacağım ben.
at demiyor lan.
Sen bana geri atmayacaksın.
Yolla bakayım. At, atacağım, niye atmayayım ama bakayım.
Amına koruma.
<laughs> At bakayım, elinde tutayım şunu, çok güzel duruyor.
Ha.
Nereye koydun sen onu ya?
Koymadık.
Pijlik yapıyor amına koydum.
İbne seni. Sen de onu yapmışsın göt.
<laughs> Evet. Çok güzel ama ha. Şuna bak.
on tane Karademir ona mı harcadın sen?
Ananı sikeyim. <laughs> Niye kırdım ben? <laughs>
Bu, bunu siksen yeridir amına.
Ne kırdım ben lan, atladım sadece. Amına koydum.
O ne istiyordu?
Çok vuruyormuş lan.
on Karademir nereden buldun Allah sen? Ben bunu çok merak ediyorum.
Her yer Karadeniz.
Kanka direkt söylüyorum, Viking malikanesindeki fırının oradan. Sandık var orada orada.
Ya yarram onu ben bıraktım.
Ama pişmemişi de pişirdim.
Onu benim için şunun için tutuyordum. Eğitir rafinerisi için tutuyordum ben onu.
Yapacak bir şey yok be kanka. Olsun. Şaka lan şaka.
Siktir olup kasaya gelirsin amına bana ne.
Onu onu fırının arkasından aldım. Amcık senin koyduğun yerden değil. Kolay yapılıyor zaten.
Oğlum biri aşağı gitti lan.
Nereye? Şu arbaleti atsana bakayım, deneyeceğim kanka.
Arbalet arbalet. İşte arbalet Kamil.
Hadi gidelim bari şey kasalım. Çekirdek kasalım.
Oha çok çevik lan. Oo, ninja gibi. Hadi şey kasalım. Neydi onun adı? Ee, o malzemeden.
Kara çekirdek.
Kara çekirdek. Heh. Bize yemek lazım. Yemek bitmiş neredeyse. Bu ağaçtan gelen kutsal kan.
Kabuk odun tüy.
Şu omurga çatlatanı çok güzel bir şeye benziyor lan. Kemik parçası çok var. Arıtılmış yiğitleri keşke olsa.
Nerede la omurga çatlatan?
Kimin apıl. Demir arbalet okunun tam altında.
Onu yine yapamayız amına koyayım.
Bizim elimizdeki yayın şey dördüncü seviyesi elli altı, bunun yetmiş iki direkt birinci seviyesi. Bunun dördüncü seviyesi doksan vardır. Belki seksen.
Ne oğlum? Hasar mı?
Omurga kıran. Evet evet hasar. Baksana delme yetmiş iki, bizim kullandığımız delme elli altı. Baksana aradaki farka. Ruh hasar vuruyor fazladan bir de.
Delme iki yüzmüş oğlum arabaletinde.
He ama enerji çek diyor. Buna A tier lazım. Hmm.
Buna eğitir lazım değil ama. <laughs>
İki yayı tutarız be. <laughs> A tier. Jotun afeti de güzele benziyor.
Büyük bir ihtimal omurga çatlatan da biriktiriyorum, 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 biriktiriyorum sonra bırakıyorum oku.
Vallahi bilmiyorum. Hatta şey kemikli bir ok vardı daha birkaç önce paylaşmışlardı o ok galiba. Aynısı.
Kabuk küçük kalkana bak.
İşte hepsi güzel onların hepsi. Aa bu yıkıcı neymiş lan? Oha yüz kırk beş ezici hasar. Üf. Kamil bunu alır bak işte.
Ne oğlum? Yıkıcı at geğir yerini alırım.
Yıkıcı. İşte yok lan bak yerine değil, buz çekiç var ya senin çiftleri, onun yerine alırsın. İkisi de aynı sınıf zaten. Ama enerji çekiyormuş. Şimdi gemiyle şeye gitmek gerekiyor. Ee,
Yeter gal ya, sıkıldım.
neydi lan? Neyden sıkıldın? Valheim'den mi?
Yo.
Neyden sıkıldın?
Tunçları buraya geçirmemiz lazım. Bu şeyleri buraya yapmamız lazım ya.
Tunç. Tunç'ta ne yapılıyor?
Bu yanındaki geliştirme yapılıyor.
Ha.
Söndürücü.
Liman, ova. Heh. Hı, tamam.
Amına kodum. Dur bakalım. Bizde Viking gemi malzemesi var mı ya? yüz tane demir çivimiz var. Hatta yüz yirmi altı tane. Bu tamam. Kaliteli ahşap lazım kırk tane.
Ha lan İbo, şeyin önüne bak be bizim.
O da.
O ovanın önüne bak, ovanın önüne.
Ne var orada?
Şuralara bak. Geminin orada olma olasılığı var.
Ha, ar- arka tarafa. Base'in arka tarafı mı bakalım. Şununla bir ye. Heh. Yalnız yemek şey yok ha. Full enerji yemeği var bende. Can yemeği yok. Amına kodum sine. Yat aşağı. Şimdi gemiye bakayım, oradadır inşallah. Orada yoksa neyle yapılır bu? Şöyle beş. Gemi için ne istiyorsun sen?
Demir kasamından sonra hepimize birer tane yapmamız lazım. Selim'e, İbrahim'e falan. Sana arabalet yay.
Hangisinden? Yok ya, arbalete gerek yok da ben o şeyi istiyorum. Gerçi arbalet Ar arbalete enerji istiyor muydu ya?
Yok ya ben arbaleti değil.
İstemiyorsa arbalet alırım. O şöyle sekiz. Heh. Yok buralarda gemi yok maalesef. Ya Goblin bir siktir git lan. Kafan ninja atlayış yaparım ha. Yok buralar boş. Buralarda gemimiz yok.
Tüy var mı tüy?
Yok ben de çok baktım yok.
Tüy yok. Sıfır. Neymiş lan? Bizim bir tane daha gemi yapmamız gerekiyor. <clears throat> Kadim kabuktan çok lazım ama ya. Hmm, bu da değil. Şunlara da kaliteli oldu. otuz tane oldu. Herkese bak. Lox evin içine giremem. Boşa uğraşma. kırk tane. beş geyik derisi burada. Bu da var mıydı?
Sanırım sana var.
Tamam. Tam şey tam beş tane daha lazım.
Bana
Hı, tamam şimdi. Neredeydi lan? Ha, burada. Kadim kabuk var mı? Yok. O da on üç tane varmış.
Bizim kadim kabuk yerimiz var mıydı ya? Ben bir şey base'e gidip bakayım. Heh, tamam.
He lan İbo'ya da sahi bir tane sandığa şey yapam ya. Açılacak ya malzemelere.
He, ayarlarız onları ya.
Ha,
Ay amına koyayım, yorulmuşum be.
ben ayarlayacağım şimdi de. Şimdi bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan.
Beşinci boss.
Bir tane şundan.
Bizim ova buradaydı. Heh. Ben de hazır bataklığı, bataklığa gidip oradan şey kasabilirim lan.
Tamam.
Kadim kabuk yoksa. Ah dudu kalaydı.
Kadın kabuk var burada. otuz üç tane.
Oo bak. O bu bayağı işimize yarayacak şimdi. Şimdi on yedisine koy. Pardon. Bir de on tane daha. Tamam. Kamil şey e, gemi yapacağım kanka. Nereye yapalım? Söyle. Direkt gidelim.
Liman liman.
Ben de bunlar ne arıyor? Şunu alsana kanka ya. Heh.
Ne o?
Neydi o işe yaptım? Yeşil bardağın içinde sıvı vardı.
Ha.
Öz su.
Dur oğlum İbo'ya hepsini hazırlıyorum ben biliyor musun? Bunları koyan gelen ben bir.
O zaman gemiyi nereye yapabiliriz şimdi? Bence o sisi toprak portalını oraya yaptık mı? Yukarı doğru çıktık mı? Mis. Tamam. Sisi toprak neredesin sen?
Bir yerlerde bir şey vardı. Hmm, tavşan,
Nerede?
tavşan derisi mi ne? Tavşan eti.
Bir bakalım oraya da. Bizde şey yemek yok yalnız ha. Şey, Kamil yemek yok Kamil.
Ben ne yapayım oğlum? Yemek mi tedarik edeceğim yarram?
Ener, enerji yemeği var sadece. Buraya iki tane et koyulmuş ya, etler kömür olmuş bak. Şöyle. Burası da çok güzel yer. E ben yaptıydım bizzat.
O benim kristal balta.
Ne yapıyorsun sen?
Vallahi bu yemek yapılacak malzemeleri arıyorum da bulamazsam şeyden alacağım, yan haritadan. Şöyle.
Malzemeler yok İbo. Hadi sen yan haritaya git de tüy de al gel.
E, yanında tüy. <laughs> Tüyü avlayamıyor mu lan? He. Bakalım bakalım tüy var mıymış?
Hiçbir sandıkta yok. Her sandığı gezdim ben.
Bakalım. Şöyle ciponler. Gir bakalım.
Türklere yeni şeyler gelmiş mi?
Ne? Tüccar?
Türklere yeni itemler gelmiş mi?
Vallahi bir yumurta gelmiş dedi Kamil ama bir bakalım.
Bir tane yumurta var. bin beş yüz altın mı ne?
Ya aynen.
Ne işe yarıyor acaba?
Yumurtadan civciv, civcivden tavuk, tavuktan yumurta.
Gel buradan gidelim tüccara.
Oo.
Geldim ben baktım.
Yumurta var bir tane. Yumurta yazıyor. bin beş yüz altın mı ne yazıyor?
Aynen. İçinden ne çıkacağını gördüm.
Bir tane alırız.
Sıcak tutarak içinden ne çıkacağını gördüm. Ha, yumurta şeyi açıyor bu arada. Omlet omlet açıyor.
Ha, o net. Onları yaş alırız madem ya.
bin beş yüz altın bir tane yumurta.
He, sikke vardı, bayağı vardı. İncileri mincileri dönüştürürüz olmadı.
Sıcak tutarak içinden ne çıkacağını gör. Gerçi önce yumurta mı ondan çıktı acaba diyor.
He, tavuk çıkacak diye söylüyor bize.
İbo neredesin lan?
Bu şey e, yemek alacağım da şey yapasın, mızrak yapsam mı acaba lan hazır yapmışken.
Ne mızrağı?
Bu kabuk mızrak. Yeni açılan. Ama yapmayacağım. Hmm, Ben ne alacaktım buradan lan? Ha, yemek.
Bir de tüy.
Balık kaç tane var?
Bir de tüy tüy.
Yemek tamam. Çiğ seti lazım mı?
Hı hı.
Şu çiğ seti yirmi tane var, getiriyorum. Bir tüylere bakalım.
Ahmet abi. Lan. Hadi kalk, saat altı buçuk.
Tüy yok abi.
Tüy dokuz tane varmış. <laughs> dokuz tüy neden? Giden herkese baktım var. Hop. Burada var mı? Yok. Da yok. Şu tüccara bir gidelim bakalım.
Neredesin lan bu?
Kendi evimde kendi yemek şey alıp geleceğim dedim ya. Burada boş.
Tüy yok ya.
Artemis. Ha, bu Artemis tüccardı. Tüy dokuz tane buldum kanka. <laughs> Haldor. Tutarak içinden ne çıkacağını gör. Gel şu önce yumurta mı ondan çıktı acaba?
No, bir bin beş yüz altın orada onu mu alacaksın?
Vallahi alayım bir tane getireyim diyorum ya.
Al.
Alalım bakalım. Giden herkese aklım var.